Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle saksılık yapacağız. Ee, sizlerden gelen talep üzerine Instagram'da e, bir anket oluşturmuştum. En çok istenen şeylerden bir tanesi e, saksılık modeliydi. E, bunun için ben toplamda sekiz tane altı metre uzunluğunda ip kullandım. E, ve ahşap halkam var. Ahşap halkam da şöyle ölçelim. altı santim. Şimdi ekstra olarak kullanacağım yetmiş beş santimlik bir ipim var. Bu iplerle ilgili üç milimetre kalınlıkta tek büküm taranabilir pamuk ip kullanıyorum ben. Açıklama kısmına bırakmış olduğum link üzerinden satın alma işlemi yapabilirsiniz. Satışımız mevcut. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi örmeye başlayalım. yetmiş beş santimlik ipimi e, ahşap halkama taktığım iplerimi sabitlemek için kullanacağım. altı metre uzunluğunda kesmiş olduğum iplerimi ikiye katlayıp bu şekilde direkt geçirdim. Ahşap halkamın üzerine. Şöyle eşit olması için güzelce düzeltiyorum ve iyice sıkı tutuyorum. Sıkı tutup bağlama işlemi yapacağız. Bunun için de ipimin ucu şöyle arkasına çevirelim. Arkada kalsın düğümümüz. İpimin ucu yukarıda kalacak. Tutuyorum. Altta bir halka oluşturuyorum. Şöyle biraz aşağıda yapalım. Ve yine yukarıda tutuyorum. Daha sonra etrafına sarmaya başlıyorum. Şöyle sıkıca kaymaması için iyice istediğiniz kadar sarabilirsiniz. Şöyle. Benim için yeterli. iki, dört, altı, sekiz sıra sarmışım. İpimin ucunu halkamdan geçiriyorum aşağıya doğru ve altta tutuyorum. Daha sonra üstteki bıraktığım ipimi yukarı doğru çekip şöyle düzeltelim. Düğümümü gizliyorum. Evet. Şimdi fazla iplerimizi keselim. Şimdi örme kısmına başlayacağız. Örme işlemi için şöyle örme işlemi için ilk olarak burgu modelle başlayacağım ben. Dörderli olarak ayırıyorum iplerimi. Şöyle dört tane Olacak şekilde dörderli dörderli hepsini ayırıyorum ve burgu model şeklinde örmeye başlıyorum. Dört ipimi bu şekilde tuttum. Sağdaki ve soldaki ipimi ayırıyorum. Ortadaki iki ipimi hiç kullanmıyorum. Sağdaki ipi üste attım. Soldaki onun üzerinden ve arkadan getirip halkadan çekiyorum öne doğru. Bu şekilde sıkıyorum. Yine tekrarlıyorum aynı işlemi. Sağdan ipim üstte, soldaki onun üzerinde ve arkadan getiriyorum, önden çekiyorum. Bu işlemi sürekli tekrarladığınızda zaten şöyle burgu şeklinde dönmeye başlıyor. Bu şekilde yaklaşık yirmi sıra öreceğim. üç oldu. Eğer kısa gelirse tekrar devam edeceğim örmeye. Şöyle elimle düzeltip örmeye devam ediyorum ve sürekli sağdan örüyorum. Bu şekilde yirmi sıra örüyorum. Sonrasında arttırma yapmamız gerekirse eğer zaten arttırmayı söyleyeceğim. Şimdi burada ben yirmi sıra ördüm ama bayağı bir kısa geldiği için şöyle bir uzunluk, yani şöyle yandan göstereyim. Şu kadar bir uzunluk istediğim için bir yirmi sıra daha örüyorum. Hepsini aynı şekilde dört tane burgu olacak şekilde kırkar sıra örüyorum. Burgulu kısmı bu şekilde tamamladım. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi alt kısımda ben bir tane boncuklu bir alan oluşturdum. Bunun içinde iki tane ipimi alıyorum. İkişer tane. Bir burgudan iki tane, diğer burgudan iki tane alıyorum ve alt kısımda bir tane kare düğüm yapacağım. Kare düğüm içinde yapacak olduğum alanda şöyle bir ölçüyorum. Şöyle biraz aşağı indirelim. Şöyle ölçüyorum. Tam on üç santim. Sonra kare düğüm yapacağım. Daha sonrasında boncuk takacağım. Şöyle ölçelim tekrar. Biraz daha aşağıya. Şöyle. Evet. Şimdi bir kare düğüm yapıyorum.
Sıktım. Ortadaki iki ipimi tutuyorum. Ucuna geldim. Şöyle uçlarını birleştirdim. Çeviriyorum. yirmi milimetrelik boncuğumu ipimden geçiriyorum. Şöyle çevirerek geçirdiğinizde zaten arkasından çıkıyor. Boncuğumu taktım. Ve tekrar bir tane daha kare düğüm yapıyorum ki boncuğum düşmesin sabitlemek için. Bu şekilde dört tane bu alandan oluşturuyorum. Şimdi iki tanesini yaptım. İki tane de şöyle arkada olacak. Yine bunları da tamamladıktan sonra e, tam e, saksımıza oturtacak olduğumuz alanı öreceğiz. Boncuklu kısımları bu şekilde tamamladım. Şimdi alt kısma geçeceğiz. E, son olarak iki sıra daha kare düğümü yapacağız ve bağlama işlemi yapacağız. Bunun için de ben şöyle ölçeceğim yine. Şöyle yirmi santim. Aynen yirmi santim olacak şekilde aşağıya bir kare düğüm daha yapacağım. Boncukların ikisinden ikişer tane alıyorum. İki sağdan iki soldan. Ve aşağıda şöyle yirmi santim ölçüp alt kısımda bir kare düğüm yapıyorum. Yine kalan ikiliyi ve yanındaki ikiliyi alıyorum. Yine yirmi santim yan yana gelecek şekilde bir kare düğüm daha yapıyorum. Şöyle. Yine kalan iki ve onun yanından iki tane alıyorum. Bir düğüm daha yapıyorum. Ve son iki kalan ipimi de yine bir düğüm yapıyorum.
Daha sonrasında yine kare düğümle devam edeceğiz. Şöyle zaten şöyle göstereyim. İçine koyduğumuzda bu şekilde şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Bir tane daha yapacağım. Yine ikili ikili alıyorum alt kısımda. Bunun içinde şöyle ölçelim. on santim yeterli. Hepsini yine on santime göre düğümlüyorum. Son olarak en alt kısımda yine en üstte yaptığımız gibi bağlama işlemi yapacağız. Bunun için de yine on santim baz alıyorum ben. Ölçüleri istediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. Şöyle tutuyorum. Benim iplerim bayağı bir uzun kaldı. beş metre olarak keserseniz eğer tam gelecektir. Ben başlangıçta ölçü verdiğim kısma zaten yazacağım sizin için. Şöyle ipimi üste aldım. Ucu yukarıda. Altta bir halka oluşturuyorum. Tutuyorum ve etrafına sarıyorum. Bu şekilde sararak sıkacağım. Böyle yeterli. iki, dört, altı, sekiz, dokuz sıra sardım. Hatta bir tane çıkartalım. Şöyle bir düğüm yapıyorum. Alttaki halkamdan geçirdim ipimi. Daha sonra tuttum. Üste bıraktığım ipimi çekip düğümümü gizledim. Bu şekilde alt kısmı tamamlamış oldum. Şimdi fazla ipimi keseceğim. Ben altta biraz uzun ip bırakacağım. İpim uzun kaldığı için uzun bırakacağım. Bunun için de şöyle ölçelim. yirmi beş santim yeterli benim için. Şöyle tekrar tutayım. yirmi beş santim şuradan şöyle ipimi kesiyorum. Bayağı bir ipim kaldı derken şöyle şundan bahsediyordum. Dediğim gibi beş metre keserseniz tam gelecektir. Bazıları da kısa kaldı gördüğünüz gibi. Yani uzun olmasının da faydası var tabii ki ama bu ipleri de e, farklı çalışmalarda değerlendirebilirsiniz. Yaprak çalışmaları olabilir, püskül eklemesi olabilir. Duvar süslerinizde e, püskül eklemeleri yapabilirsiniz. O yüzden iplerinizi atmamanızı öneriyorum.
Son hali bu şekilde.
Tamamladım. İsterseniz şu boncuklu kısımları biraz daha yukarıda yapabilirsiniz. Öyle yaptığınız takdirde daha büyük bir saksı kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.